ADANA'DA motosikletli sürücü otomobilde kız arkadaşını görünce takip etmeye başladı. İki şahıs kısa bir süre sonra tartışmaya başladı. Tartışmanın ardından otomobil sürücüsü aracını takip eden motosikletliyi vurarak yaraladı.
Merkez Seyhan ilçesine bağlı Pınar Mahallesi'nde motosikletli sürücü Haydar O, Adnan G idaresindeki otomobilde kız arkadaşını görünce takip etmeye başladı. Bu nedenle otomobile yaklaşan Haydar O bağırıp tartışma çıkardı. Tartışmanın büyümesiyle çıkan kavgada Adnan G tabancayla Haydar O'ya ateş etti. Olayı haber alan Adana Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri kaçan sürücüyü yakaladı. Zanlı çıkarıldığı nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklandı.